Mustafa Yılmaz aldı soluna yaptı. Kaleye doğru direkten döndü. İkinci pozisyon ve top ağlara gidiyor. 1-0 oluyor. Şimdi Hasan çekti. Hasan dışarıya atıyor. Net pozisyonu harcıyor Hasan Yıldırım. Maçın hakemi Hakan Aktaş ilk yarının düdüğünü çalıyor değerli izleyenler. Emre Gemici'nin 13. dakikada attığı gol var. Şimdi Emre'ye doğru, Emre içeriye doğru kaleci ayak koyuyor. Şimdi işaretini verdi. Mustafa Aydın geliyor. Kaleye doğru üstten dışarıya çıkıyor. Mustafa Aydın. Şimdi işaret geldi. Hamza ceza sahasına kafa vuruşu, top dışarıya çıkıyor. Ali Kemal. Ali Kemal oyun devam ediyor. Ali Kemal, Emre'nin koşusu var. Emre Gemici topu aldı. Karşı karşı çekti sana Emre Gemici. Kale boş. Emre Gemici topu dışarıya attı. Net pozisyonu harcıyor. 52 Ordu Spor Futbol Kulübü. Baskı var. Emre Fırtına. Ufuk Öğütcan Emre karşı karşıya, çalım denemesi başarılı, vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol geliyor. Emre Gemici ikinci golü buluyor. 52 Ordu Spor FK. Met. Mustafa Aydın baskı var. Hüseyin topu aldı şimdi. Hüseyin gidiyor. Bıraktı şimdi Emre'ye. Emre topu aldı. Emre vurdu. Son anda Ahmet. Kaldı top. Maçın hakemi Hakan Aktaş son düdüğü çalıyor değerli futbol severler.